Savcılıkta.
Ünlü menajer Ayşe Barım bu sabah saatlerinde gözaltına alınmıştı. Hakkında tekelleşme, menajer ve dizi piyasasına yön verme gibi iddialar bulunan Ayşe Barım, Türkiye Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçundan gözaltında. Soruşturma dosyasındaki o fotoğraflarda ortaya çıktı.
De evinden gözaltına alındı. Şu dakikalarda da İstanbul Emniyetine götürüldüğü bilgisi var elimizde. Ayşe Barım emniyetteki işlemlerinin, ifade verme işlemlerinin ardından da adliyeye sevk edilecek. E, peki Ayşe Barım hakkındaki suçlamalar neden, neler? Dediğimiz gibi yazılı ve görsel basında yer alan iddialar sebebiyle Gezi Parkı olaylarına iştirak ettiği ve bazı sanatçıları da bu Gezi Parkı olaylarına, Gezi Parkı'na yönlendirdiği yönündeki basında, görsel ve yazılı basında çıkan iddialar üzerine bu soruşturma başlatıldı.
Ayşe Barım'ın gözaltına alınmasına gerekçe olan iddialar bir anda olayın boyutunu değiştirdi. Gezi Parkı olaylarının planlayıcılarından olduğu iddia edilen Barım'ın ev ve iş yerinde de arama yapıldığı bildirildi. Soruşturma dosyasında Ayşe Barım'ın bizzat sanatçıları organize ettiği aktarılırken dosyaya giren fotoğraflar da ortaya çıktı. Gözaltına alınan Ayşe Barım'ın soruşturma dosyasına oyuncu Halit Ergenç'le birlikte Gezi Parkı'na katıldığı görüntüler girdi. Öte yandan konuyla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada şüpheli hakkındaki analiz çalışmalarında Gezi Parkı olaylarının başlangıç tarihi aralığında şahsın sahibi olduğu A D İletişim Danışmanlık A Ş isimli firmasına bağlı sanatçılarla yirmi dokuz Mayıs iki bin on üç iki Haziran iki bin on üç tarihleri arasında yaptığı dönemde bahse konu sanatçıları Gezi Parkı olaylarına katılması için yönlendirdiği yönündeki değerlendirmeler, ayrıca bizzat kendisinin de firmasına bağlı sanatçılarla birlikte olaylara katıldığına dair tespitler var. Bir arada nazar alındığında daha önce kamu davasına konu olan ve yukarıda isimleri zikredilen diğer şahıslar gibi olayların planlayıcılarından olduğu anlaşılan şüpheli Emine Ayşe Barım hakkında Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni ortadan kaldırmaya veya görevini yapmasını engellemeye teşebbüs etme suçundan verilen gözaltı kararı kapsamında yirmi dört Ocak tarihinde yakalanarak gözaltına alınmıştır. Şüphelinin evi ve iş yerlerindeki arama işlemleri devam etmekte, soruşturma ayrıntılı olarak sürmektedir denildi.